ÖABT Karışık Soru Çözümü on beş. A bir gerçel sayı olmak üzere A'dan A artı bire x kare eksi beş x artı altı dx şeklinde bir integral tanımlanmış. İntegralinin alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruluyor. Şimdi bir integralin alabileceği en küçük değer. Burada birazcık kurnazlık söz konusu soru içinde. Zamanının üniversite sınav sorusudur bu. Bu içeride ikinci derece bir denklem var. Yani biz integrallerin içine neticede bir fonksiyon koyuyoruz. Bu ikinci derece bir fonksiyon, yani bir parabol. Bir parabolün hangi sınırlar için en küçük değer alabileceğini, bu parabolün kolları yukarı doğru çünkü x karenin katsayısı pozitif. X ekseninin altında kalan kısmı için, yani şuradaki, şurası A, burası B, A'dan B'ye kadar olan x ekseninin altında kalan kısmı için eğer bu integrali alırsak en küçük değerini verir. Burada biz bu parabolün grafiğini çizip x ekseninin altında kalan kısmının neresi olduğunu belirlemeliyiz. Büyük ihtimalle ardışık olacak. Normalde bu soruyu A'dan A artı bire değil de A'dan B'ye şeklinde sorarız. A ve B'nin ne olduğunu bu x ekseni kestiği yerlerle belirleriz. Şimdi bu parabolü bir çizeyim. Onların ardından soru çok daha anlamlı hale gelecek. Nedenini de bir onun üzerinden konuşalım. Buradaki parabolümüz y eşittir x kare eksi beş x artı altı. X karenin katsayısı pozitif olduğu için kolları yukarı. Tepe noktasına ihtiyacımız yok. X eksenini kestiği yerler yeterli. Y'ye sıfır verirsek x eksi üç çarpı x eksi iki oluyor. iki ve üç noktasında kesiyor bizim x eksenini. Bizim parabolümüz bu şekilde bir parabol. Kollarının yönü yukarı olduğu için. İntegral bir fonksiyonun x ekseni ile arasında kalan alandan elde edilen bir değeri verir. Bu alan eğer ki x ekseninin üstünde ise integral pozitif sonuç verir. Alan x ekseninin altında ise integral negatif sonuç verir. Bu integralin minimum değerine ulaşmak istiyorsak bütün seçtiğimiz integral alanı, bu parabolün altında kalan alanın hepsini x'in altında seçmeye çalışırız. Buradaki alanın tamamını x'in altında seçtiğimizde bu fonksiyon için bir integralin alabileceği en küçük değeri bulmuş oluruz. Burayı A B sorsaydı A'yı iki, B'yi üç diyecektik. Burada A, A artı bir yaparak yenilikçilik yapmaya çalışmış aklı sıra veya ipucu vermeye çalışıyor. İşte A'yı iki seçeceğiz. Buradaki de üç olacak. İntegral sınırları ikiden üçe kadar olduğu zaman Bu parabolün altında kalan tüm alan x ekseninin altında olduğu için negatif sonuç verecek integralsi olarak. Şurayı biraz yukarı çıkarsanız burası pozitif sonuç vereceği için negatifin değerini yukarı doğru taşımaya başlar. Yani arttırır. Umarım anlaşılmıştır bu soru. Şimdi çözümüne geçelim. ikiden üçe x kare eksi beş x artı altı integralinin sonucu bize sorulmuş. Alalım integrali. X küp bölü üç eksi beş x kare bölü iki artı altı x. Bunda üç ve iki koyacağız. üçü koyalım öncelikle. yirmi yedi bölü üçten dokuz. üçü koyduk kırk beş bölü iki. üçü koyduk on sekiz. Eksi ikiyi koyduk sekiz bölü üç. ikiyi koyduk dört. yirmi bölü ikiden eksi on. ikiyi koyduk artı on iki. on sekizde dokuzu topladık yirmi yedi. iki ile genişlettik elli dört. elli dörtten kırk beş çıkarttık. dokuz bölü iki burası. on iki ile eksi on iki. iki ile sekiz bölü üçü toplarsak altı, on dört bölü üç. Bunu üç ile bunu iki ile genişletirsek yirmi yedi bölü altı eksi yirmi sekiz bölü altı. Buradan da yirmi yedi, yirmi sekiz. Evet. Eksi bir bölü altı olarak integralimizin alabileceği en küçük değeri bulmuş olduk. Buradaki hikaye bu parabolün x ekseninin altında kalan kısmının x eksenini kestiği yerler arasında integrali alınmasıyla böyle bir fonksiyon minimum değerini alır. Bunun farkında olmalıyız. Şöyle bir integral yazsam mesela buraya A'dan B'ye x kare eksi yedi x kaç diyelim artı on. En küçük değeri almasını sağlayan A artı B kaçtır? Değeri almasını sağlayan A artı B kaçtır? Aynı soruda x karenin katsayısını negatif yaparak, o zaman kollar aşağı doğru döner parabolde, bunun alabileceği maksimum değer diye sorar. O zaman da hiç alanı x ekseninin altına taşırmamaya çalışırız. Soru o şekilde de kurgulanabilir. Şimdi buradaki hemen parabolü çizmemiz lazım. Y eşittir x kare eksi yedi x artı on. Kolları yukarı doğru. Y'ye sıfır verirsek x eksenini kestiği yerleri buluruz. X eksi beş çarpı x eksi iki. beş ve ikide kesiyormuş. iki ve beşte kesiyor ve kollar yukarı doğru.
Biz ikiden beşe kadar integrali aldığımız takdirde bu integral minimum değerini verir. beşi geçtiğimiz zaman buradan pozitif katkılar gelmeye başlar. İntegralin değeri büyümeye başlar. Burada A iki, B beş seçilmeli. A artı B de yedi olmalı. Mesela böyle bir soru kurgulansaydı. İlginç bir soru olduğu için bir tane ek soruyla düşüncemiz birazcık daha kuvvetlensin diye bir bakış oluşturdum. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.